Ve şimdi de daha yukarılara çıkıyoruz. Mercan Adası'ndayız. Güzel bir yere geldik bence bu sefer. Hemen birazcık keşif yapalım. Ada oldukça küçük ama palmiyelerin altında kesinlikle beklenmedik bir şeyler var. Ne gibi? Aa bak, başka papağanlar var. Onlarla diplomatik ilişkiler kuralım hadi. Orlando kanatlarını çırparak vahşi kardeşlerine doğru uçtu. Fırtınayla kökünden sökülmüş bir palmiye gözümüze çarptı. Köklerinin altında bir şey var. Bir Hindistan cevizi alalım. Bu Hindistan cevizi zayıf bir öğündü ama yine de yedik. Uzaklara hüzünle bakıyoruz ta ki tekrar aklımıza gelene kadar. Ne geliyor aklıma? Parlayan bir nesne var ve toprağa iyice gömülmüş vaziyette. Buradaki zemin taş gibi kuru ve sert. Yavaş yavaş kazalım mı yoksa patlatalım mı? Bence patlatmayalım ya. Kazalım. Bu şeyi çıkarmaya çalışırken bir sürü aletimiz kırıldı maalesef. Ama nihayet o gördüğümüz parlak nesneyi çıkardık. Büyük bir anahtarmış bu parlayan ama sandık nerede, hangi kilidi açıyor bilmiyoruz. Anahtarı alete mi dönüştürelim yoksa alalım mı? Alalım yanımıza. Aa yok, anahtarı fırlattık. Bir martının kafasına düştü anahtar ve martıyı yedik. Abi bu ne alaka? Alarm, kaçın, ne oluyor? Orlando'yu parçalayacaklar. Papağan sırtınıza saklandı ve korkudan titriyor. Başınızın üstünde yüksek bir hışırtı duyuluyor. Tüm palmiyeler vahşi papağanlarla dolu. Yabani papağanlar garip bir dil konuşuyor. İçlerinden en büyüğü yavaşça bana doğru geliyor. Kanatlarını tehditkar bir şekilde çırpıyor. Osmanlı bitti mi? Ne alaka ya? Orlando'ya dokunmayın. Barış için geldim dostlar. Hadi papağanlarla diplomatik ilişkiler. Ama yok abi. Papağanlar laftan anlamıyor. Anlamadığımız bir dilde bağırarak üzerimize doğru gelmeye başladılar. Beni öldürmeleri pek olası değil ama Orlando için işler birazcık yaş. Bağırarak korkutur muyum? Ateş edip korkutalım bence. İşe yaramadı. Tüfek atışı papağanları kaçırdı ama hepsini değil. Kaçmayanlar beni gagalayıp tırmaladılar. Son papağan onuruyla ölmeye karar verdi. Öyle bir hızla size doğru atıldı ki karşılık vermeye zaman kalmadı. Şöyle kafa kafaya çarpalım mı? Çarpalım. Benim kafatasım papağanınkinden daha sert çıktı. Teşekkürler, bu vahşiler diplomasi kelimesini bilmiyorlar. Sen de iyi bir büyükelçi değilsin kral. Neyse, papağanımız kanadıyla bir kayayı işaret etti bize ve kayaya gittiğimizde değerli bir cevher gördük, yani yeni aletler. Şimdi birazcık balık mı tutalım, hayatımız hakkında bir roman mı yazalım abi? Bırak romanı, balık tut. Bir olta yaptık, bakalım balık yakalayabilecek miyiz? Yem olarak ne kullanalım? Et kullanalım bari.
Kullandım. Yerel balıklar için bu tür yiyecekler sağlıklı değil. Yani yerel balıklar Hindistan cevizi mi yiyor? Neyse, balık tutmaya devam ediyoruz. Bir saat geçiyor. Sonra bir saat daha geçiyor. Artık dayanılmaz şekilde canımız sıkılıyor. Bir şeyler mi okuyalım, uyuyalım mı? Bir şeyler okuyalım. Yanımızdaki kitaplardan birini okuyoruz. Ama o anda oltamız hareket ediyor. Oltada balık var, hem de büyük bir balık. Yavaşça mı çekelim, hızlıca mı? Yani önce şöyle hızlıca bir çekip sonra yavaş yavaş saracağız. Gerçi burada makara yoktur ki. Çektim hızlıca. Bir mucize sonucu avımızı kaybetmedik. Ama dev balık sudan fırlayıp doğrudan kafamıza düştü. Olsun. Aa, altın balık. Beni yakaladın. Şimdi 3 dileğimi yerine getirmelisin. Lan senin benim dileğimi yerine getirmen lazım. Aynen. Bana 3 dilek hakkı vermesi gereken sen değil misin? Hayır. Balık o kadar yargılayıcı bakıyor ki daha fazla soru sorma isteğimiz kalmadı. Neymiş o 3 dilek, söyle bakalım. Bu zor bir soru. Bir düşüneyim. Evet, söyle bakalım. Önce beni yeniden denize at. Oldu. Diğer 2 dilek ne? Lanet olsun. Ne diyorsun ya? Sohbete devam edelim. İkinci malının onda birini bana bağışla. Güveneyim mi bu balığa? Seni yemeyi tercih ederim. Abi konuşuyor balık. Güvenelim. Al bakalım. Yavaş yavaş akşam oldu. Gözlerimizi kapattık. Yorucu bir gündü. Palmiyenin altında uyuyalım. Güneşten korunduk. Rahat bir uyku çektik. Cennet çalılarının hayali midedeki donuk bir ağrıyla bozuldu. Ne oluyor? İkinci bir çizme darbesi sizi tamamen uyandırmaya zorladı. Uyan uykucu, eller yukarı. Kımıldama yoksa seni olduğun yerde vururuz. Choice of Life'a devam ediyoruz ama küçük bir teknik sorunumuz oldu. Sesimi kaydedememişim. Sadece görüntü var ve oyunu yaklaşık 20 dakika oynadım. Ne olduğunu kısaca anlatayım. En son biliyorsunuz ki bir korsan grubuyla karşılaşmıştık. Sonrasında bu korsan grubu bizi tabii ki yakaladı. Neyse, bizi gemiye götürdüler. Sonrasında gemide kaptanla karşılaştık ve tahmin edin bu kaptan kim? Bizim oyun başında isyan çıkardığımız geminin kaptanıyla aynı kişiymiş. İsyan ettiğimiz kaptan kendine yeni bir ekip kurmuş. Neyse, bunlar hala şifalı bitkiden toplamaya çalışıyorlar bolca. Ve bizi yanında götürmelerinin sebebi de adada bir süredir yaşadığımız için çevreyi biliyor olmamız. Tapınaktan haberleri var ve bizi de tapınağa girmek için kullanıyorlar. Neyse, bunlarla birlikte tapınağa geldik ama sonrasında yine aynı şey oldu. Denizciler kaptana isyan etmek istiyorlar. Kaptanı sevmiyorlar. O yüzden bir gece yarısı tuzak kurup kaçıyorlar. Sabah olduğunda kaptanın tuzağa yakalanmasını beklediler. Ve şimdi biz de tam o noktada bir seçim yapacağız. Ya kaptanla kalacağız, ya isyancılarla birlikte kaçacağız, Ya da tek başımıza tapınağı yağmalayacağız. Ben derim ki bu sefer kaptana ihanet etmeyelim ve onunla kalalım. Gördüğünüz gibi arkada tapınağımız var. Biz de onun önünde kamp kurarken fark ediyoruz ki herkes kaçmış. Ve şimdi kaptan konuşuyor. Lanet olsun, Sloan'un tapınağa gideceğini biliyordum. Ekip kalkın, onları çıkarıyoruz. Bu Sloan dediği isyancı denizcilerin başındaki adam. Hazırlanalım o zaman, bir ekipman daha kazandık. Sloan ne tarafa gitti? Şimdi burada giriş yok. Sadece düz bir duvar var. Bu kızılderili numaraları. Kaptan tapınağa girmeye çalışıyor ve şimdi biz ona yardım edeceğiz. Duvarı havaya uçurmayalım. Şöyle bir duvara dokunalım bakalım. Duvara dokununca taşın gevşediğini hissediyoruz. Hafifçe bastırdık ve duvarın bir kısmı yana kaydı. Yani tapınağın gizli bir geçidini bulduk aslında. Geçit yavaşça açıldı. Geçidin üzerinde gergin bir ip var ve neredeyse kopmak üzere. Şimdi ipi kesersek kesin tuzağa düşeriz, üzerimize oklar yağar. O yüzden diyorum ki ipin kopmasına izin verme. İpi ellerinizle sıkıca kavruyorsunuz. Gıcırdıyor ve ellerinize sürtüyor ama hala kopmadı. Güzel, ipi tutuyoruz ve tuzağı tetiklemedik. Geçidin üzerinde bir kova var ve bir meşale asılı. İp kopacak ve onlar düşecek. Birisi kovayı alsın diyelim. Korsanlardan biri diğerinin omzuna çıktı ve dikkatlice kovayı çıkardı. Tuzak etkisiz hale getirildi ama kazara kovayla kafamıza vurdular. Olsun, canımız çoktu zaten. Sloan lanet bir hediye bırakmış. Pekala, içeri girelim. Burası toz içinde. Bu aptalların izlerini kolayca buluruz. Az önceki bu bir tuzağını isyancı korsanlar hazırlamış belli ki. Ve şimdi biz de onları arıyoruz ama hala tuzaklar olabilir. O yüzden dikkat edelim. Bak kızıl kafa, bir yarık var ve üzerinde bir hançer var. Hançeri oraya koyarsan gizli bir geçit açılır. Eski gemimde de böyle bir şey vardı ama isyandan sonra alamadım. Daha önce bulduğumuz obsidyen bıçak. Bunu kullanalım. Bıçağın bizde olduğunu görünce çok sevindi kaptan. Ve şimdi onu yerleştirip yolu açtık. Gizli geçitteki yol açılır açılmaz önümüzde savaş boyası sürmüş bir yerli belirdi. Sen kimsin diye soralım. Yerli konuşmuyor. Kendisini, tapınağı, silahı işaret ediyor. Garip yazıtların bulunduğu taş levhayı gösteriyor. Kaşlarını sertçe çatıyor. E nasıl anlaşacağız bununla? Bizim kaptan bile korktu. Tapınak hayaletli, kızıl kafa dön ve kaç diyor ama ben konuşacağım. Kaptan pardon ama siz korkak mısınız? Ben korkak değilim ama korkuyorum. Daha doğrusu korkmuyorum. Eğer bu kadar akıllıysan kendin hallet. Bir de üstüne bize vurdu bir tane. Oğlum sana yardım ettik de iyi mi yaptık bilmiyorum. Bu nasıl parmak ya? Hayalet bizi işaret ediyor ve kaşını kaldırıyor. Varlığımızdan dolayı şaşkın ve hiç memnun değil. Biz buraya soygun için gelmedik ama önce bizi anlıyor musun diyelim. Hayalet küçümseyici bir ifadeyle başını sallıyor. Bizi anlamıyormuş. O zaman ne diyeceğiz ki? Konuşabiliyor musun? Hayalet bize orta parmak. Bu nasıl hayalet ya?
Ben de sana parmak göstereyim o zaman. Hayaletin umrunda olmadı, sizin sorunlarınız onun umrunda değil. Hayalet koridorun derinliklerinde bir yeri işaret ediyor. Oradan Sloan'un sesi ve korsan soyguncuların çığlıkları geliyor. Onları durduracağız diyelim. Hayalet size düşünceli bir şekilde bakıyor. Görünüşe göre size inanmak istiyor. Başını sallıyor ve onu takip etmenizi söylüyor. Farklı kollara ayrılan gizli koridorlardan geçiyorsunuz. Duvarlardaki dikenlerden Sloan'un adamlarının sallanan bıçakların altında süründüğünü görüyorsunuz. Kolu çekelim mi? Kesin canım gidecek. Gitmedi. Bıçaklar kayboluyor ve yerine tahta çekiçler beliriyor. Korsanları kesmiyorlar ama sersemletiyorlar. Hayalet onaylarcasına başını sallıyor. Tuzak tipini değiştirdik. Artık bıçak fırlamıyor yani. Sloan'un korsanları yılanlarla dolu bir salonun içinden geçerken siz düzinelerce, belki de yüzlerce kolun olduğu bir koridorda yürüyorsunuz. En büyük kolu çekelim hadi. Yılanlarla dolu platformlar derinlere iniyor. Şimdi korsanlar dar bir köprüden uçurumun üzerinden geçiyor. Hepsi hayattalar ama korkmuş ve yorgunlar. Sonunda gizli geçitlerden hazine salonunu görüyorsunuz. Hayalet size veda ederek gülümsüyor ve bir kolu işaret ediyor. Bizimle gelmiyor musun? Hayalet üzgün bir ifadeyle kolun üzerinden elini geçiriyor. Gelse bile ne faydası olur ki? O zaman kolu çekiyorum. Altınızdaki zemin yükseliyor ve öndeki salona fırlatılıyorsunuz. Başınızın duvara çarpmasıyla yere düşüyorsunuz. Salonda dev bir siyah yılan sürünüyor. Sloan'un adamlarının saldırıları ona zarar veremiyor. Yılan her saldırdığında bir korsanı eksiltiyor. Yılana ateş etmem hiçbir fayda etmeyecek bence. Canım azalacak, deneyeyim. Azalmadı. Mermi yılanın gözüne isabet ediyor ve sekip geri dönüyor. Şimdi ise yılanın odağında siz varsınız. Hiç iyi olmadı. Hızla üzerimize atılıyor. Sütunun arkasına dalalım. Sütun parçalandı ve tapınağın tavanı çatlamaya başladı. Ayağımın altında bir tuzak taşı var. Duvarlardan oklar fırlıyor. Sadece önümüzdeki taş topun arkasına saklanabiliriz. Deneyelim. Yılan kaçıyor, top karşıdaki sütuna çarpıyor ve tavandan taşlar düşmeye başlıyor. Galiba tapınaktan hiçbir şey bulamadan burayı yıkıp çıkacağız. Yılan bir hazine yığınına çarpıyor. Heykeller, levhalar, külçeler odaya saçılıyor. Altın bir idol tam ayağınızın önüne yuvarlanıyor. Sütuna doğru fırlatayım, çökerteyim burayı komple. Yılan hemen idole doğru atıldı ve bir sütuna çarptı. Odadaki tavanı ayakta tutan 4 sütun vardı. Şimdi sadece bir tane kaldı. Kaçıyoruz. O şey öldü mü? Güzel. Hadi gidelim buradan. Teşekkür nerede kaptan? Kendini ölümden kurtardığın için kendine teşekkür etmelisin. Kaptan bize teşekkür etmiyor. Kendini kurtardığın için kendine teşekkür et falan diyor. Saçma sapan. Şimdi beni iyi dinleyin. Ayakta zor duruyorsunuz. Ekibin yarısını kaybettiniz. Peki neden? Veba sırasında kimsenin umrunda olmayan lanet parlak şeyler için mi? Bu kaptanın amacı hazine falan değil. Sadece şu bitkileri arıyor anladığım kadarıyla. Çünkü yine burada bak bir konuya vurgu yaptı. Vebadan bahsetti ve kimsenin umrunda olmayan lanet parlak şeyler derken de hazinelerden bahsediyor. Yani Bu hazinelerin önemi yok. Önemli olan veba salgını diyor. İmparatorluk vebası Avrupa'da binlerce kişiyi öldürüyor. Böyle bir zamanda insanlar ne için para ödesin? Bu altın için mi yoksa şifalı otlar için mi? Tabii ki ilaç için. Yani bunları almayacak mıyız? Bu tür hazineler her zaman lanetlidir. Öyle olmasaydı tapınak yüzlerce yıl önce tuzaklara aldırış edilmeden yağmalanmış olurdu. Kaptan, tüm bu tuzaklardan kurtulduk. Fırtınalar ve baskınlar ve laneti eğer sen uydurmadıysan halledebiliriz. Ama biz olmadan sen başarabilir misin? İşte bu adam az önce kaptana ihanet edenlerin başını çeken eleman. Ve şimdi hepimiz tapınağın içinde karşılaştık. Ben bu elemanla bir kapışmak istiyorum ya. Kızıl saçlı kardeşim, o tek gözlüye güvenme. Yarın sırtına bir bıçak saplayabilir. Uyan Sloan, mürettebat, sizi buradan çıkaracağım. Aptallığınız için sizi cezalandırmayacağım. Sadece altını bırakın ve beni takip edin. Korsanları gözlemle diyeceğim, bu elemanı takip etmeyeceğim. Korsanlar yavaşça, kararsız bir şekilde birer birer Sloan'u bırakıyor ve kaptana yaklaşıyor. Sadece biri bıçağını çekiyor ama hemen vurularak yere düşüyor. Bugün kazandın kaptan. Ben de sizinle geliyorum ama bu hikayenin bittiğini düşünme. Adam açık açık seni tehdit ediyor. Niye bunu getiriyoruz ki yanımızda? Neyse, korsanlar tapınağı terk ediyor ve altın çim toplamaya gidiyor. Bir sonraki tartışmaya kadar acaba ne kadar zaman geçecek? Şimdi bakalım nereye gideceğiz? Hiçbir yere gidemiyor muyuz? Ha, gidiyoruz. Gemiye geri döneceğiz. Galiba bu adadan ayrılıyor muyuz? Evet. Bu taraflarda çünkü hiçbir şey yok. Dönelim. Büyük bir altın çimen yüküyle geri döndük. Yolculuk sakin geçti ama herkes bir şey bekliyormuş gibi. Ekipmanımı kontrol edeyim. Ekipmanımız aşağı yukarı iyi durumda. Bugün iyi iş çıkardık. Yarın plajda saklanan sandalı alacağız ve ertesi gün krallardan daha zengin olacağız. Ama şimdi herkes uyuyor. Şafakta yola çıkıyoruz. Kaptanı takip edelim. Kaptan bizi görünce şaşırdı ama konuşmayı kabul etti. İçeri gel kızıl kafa, sadece kapıyı kapat. Şimdi özgür müyüm artık onu bir soralım çünkü adadayken beni yaka paça yakalamışlardı. Bize ihtiyacın var kızıl kafa, yoksa bu adadan kurtulamazsın ve bizim de sana ihtiyacımız var. Silahını doldur ve uyanık kal. Sloan gelirse ona uygun bir karşılama yaparız. Hay hay kaptan. Ben artık bu adamla ilerleyeceğim. 2 saat sonra kapı çaldı. Kimmiş bakalım bu? Kaptanın yanında mı kalıyorsun kızıl? Ona çıkmasını söyle, ciddi bir konuşmamız var. Neymiş o yine? Yine bu isyancı kaptan geldi, bir şeyler söyleyecek herhalde. Kaptan da diyor ki ben korkak değilim Sloan ama aptal da değilim. Konuşmak istiyorsan içeri gel. Bekliyor olacağız. Bekleyelim.
Bir süre bekledik ama gelen olmadı. Şöyle bir dışarı bakalım. Dışarı baktığım anda gözümüze bir çatal saplandı ve korsanlar kameraya girdi. Onlar 4 kişi. Sloan'u ben alırım. Diğerlerini sen al. Ne güzel ya. Bana 3 kişiyi kitledin. Neyse, evet efendim diyorum. Üçünü de halledeceğime inanıyorum. Korsanlar bizi nasıl yeneceklerini tartışıyor. Kimse başkasının stratejilerini beğenmiyor. Anı yakalayıp onların tartışmasından istifade saldıralım ama çok bir işe yaramadı. 2 canım var. Bir korsan bize el kol hareketi yapıyor. Eline vuralım. Güzel, eline vurduk, işaret yapamadı. Hepsiyle baş edemeyiz. Mürettebat, herkes buraya. İsyan! Abi üçüncüye isyan çıkıyor artık, yeter ya. Saldırıları savuşturalım. Kokpitin kapısını kilitlediler. Kızıl kafa, güverteye koş. Koşalım. Düşmanlarınız peşinizden koşuyor. Sırtınızı korumak önemli. Kaptan kokpit kapısından içeri bir el bombası atıyor. Ne oluyor? Eğilelim. Oh, canım gitti. Denizciler kokpitten dışarı fırladı. Yaralı düşmanlar hızla bayıltılıyor ve bağlanıyor. Sloan'a ateş edelim. Vuramadım. Tebrikler bir daha.
A few moments later.
El bombası atılacak, savaşmaya devam. Düşmanlar savaşa o kadar dalmıştı ki kaçamadılar. Patlama onlar için büyük bir sürpriz oldu. Şimdi ateş etmek yerine kılıcımı kullanacağım. Sloan birçok darbe aldı. Ölümün eşiğinde. Toplandınız mı şeytanlar? Peki, affet beni tanrım. Bunu yapmak istemedim. Ne diyorsun ya? Sloan gömleğinin içinden bir jaguar heykelciği çıkarıyor, kafasını çeviriyor ve anında geriye fırlatılıyoruz. Sloan etrafında parlayan bir kalkan ortaya çıkarıyor. Bu kesin bu tapınağa gidince bir şey çaldı. Ve artık her ne çaldıysa adamın etrafında bir güç kalkanı oluştu. Kılıçla vurmaya çalışmayalım, kaçalım. Diğer denizciler boşuna Sloan'un kalkanına vuruyorlar. Hatta ateşli silahlar bile işe yaramıyor. Saldırılar saldırganlara geri sekse de kalkan onlara zarar vermiyor. Kalkanın koruması altında Sloan korsanları kolayca kenara itiyor. Artık kaptanın şansı kalmadı. Her şey şu elindeki artık neyse onunla ilgili. İçgüdünüz size heykelciğin kırılması ya da Sloan'un elinden alınması gerektiğini söylüyor. Sloan sizi sıkıştırıyor ve ayağınızın altında çürük bir tahta var. Ambarın içine düşmek üzeresiniz. Hadi bir taktik yapalım ve onu düşürelim. Oldu mu? Tahta çürük ama hala ağırlık taşıyor. Onu zayıflatmak için üzerinde zıplayalım. Diğer denizciler size aptal gibi bakıyor. Aldırış etmiyorsunuz. Zıplamaya devam ediyorsunuz. Tek yapmanız gereken zamanında durmak. Zıplamamız sonuç verdi ve güvertede bir delik oluştu. Keşke Sloan'u oraya çekebilsek ama o kaptanla meşgul. Tapınaktaki ölümler senin suçun diye bağıralım. Ama dümenci öfkeyle kükreyerek bize saldırdı. Abi hadi lütfen, bir canım var ya. Bu sırada elindeki heykelcik yana uçtu ve kalkanı kapandı. Sloan ayağa kalktı. Heykelciyi alalım. Abi yapma.
One eternity later.
Heykelciyi almayı denedik ve bu sefer denizciler Sloan'u yakaladı ama o ateş etmeyi başardı. Kurşun heykelciye isabet etti ve heykel parçalandı. Parçalardan biri göğsümüze çarptı ve yaralandık ama artık hain denizci elimizde. Sloan, emirlere itaatsizlik ve isyan girişiminden dolayı hemen asılacaksın. Vallahi müdahale etmeyeceğim artık bu duruma. İşimiz bitti. Yaralandın mı? Biraz altın bitkiye. Bu isyanı atlatmanın tek nedeni bu. Eyvallah. Oh, canımız fullendi bile. Bittiğine inanmak zor. Dürüst olmak gerekirse Kızıl Kafa, sensiz bunu başaramazdım. Bak, son geminden harika bir şişe aldım. Zaferi kutlamak ister misin? Yok kral, kutlamayayım ben ya. Yine başımıza bir şey gelir. Şimdi ise adanın daha önce gitmediğimiz farklı bir bölümüne gidiyoruz. Sonunda Sloan'dan kurtulduk. Ambarlarımız altın bitkiyle dolu ve yarın daha da iyi olacak. Seni korsan yapacağız Kızıl Kafa. Seni sınavdan geçireceğiz. Ya dayıcım ne sınavı? 150 kere kurtardım sizi. Hala neyin sınavını vereceğim acaba? Ben istemiyorum ya korsan olmak. Yürü git. Kızıl Kafa, biz olmadan nereye gideceksin? Bu adada vahşi bir şekilde ölürsün. Gerçekten başka bir çıkış yolu olduğunu mu düşünüyorsun? Vallahi ben vahşi olarak ölmeyi tercih ederim. Midenize bir bıçak dayanıyor ulan ne? Ya benimle Kızıl Kafa ya da... Lan biz sana güvendik, arkanda durduk, yazıklar olsun ya. Saldır oğlum. Kaptan karnımızı kesti. Buraya Kızıl Kafa kaçıyor. Vur ulan. Kaptanın size canlı ihtiyacı var ama sizin ona ihtiyacınız yok. Kaptan acı içinde eğiliyor. Denizciler güverteye koşuyor ama kaptana yardım etmek için acele etmiyorlar. Sadece durup izliyorlar. Kaptana sağlam bir diz patlatayım. Denizciler kahkahalarını tutuyor. Kaptana tekme atmaya devam ediyorsunuz. Kaptan bağırarak öne atılıyor. Seni güverte dışına itmeye çalışıyor. Şöyle bir yana sekelim. Yana savrulduk ve kaptan durmayı başaramadı. Güverteden aşağı düştü. Bir eliyle tutunmayı başarıyor ancak kendini yukarı çekemiyor. Beni yendiğini mi sanıyorsun? Buradan aşağı düşmek çok az, yukarı çıkmama çok daha az kaldı. Düş lan aşağı. Kaptan aşağı bakar ve sudaki kanın çoktan daha büyük düşmanları çektiğini görür. Heh, altımızda köpek balığı var kral. Neye bakıyorsunuz aptallar? Kızılı yakalayın ve beni yukarı çekin. Çok geç, artık yeni kaptan benim. Kaptan bağırarak suya düştü. Kendi kendine boğulmazsa köpek balıkları onu yiyecek. Sen delisin Kızıl. Bizim gemide senin gibisine ihtiyacımız yok. Eşyalarını al ve hala yapabiliyorken defol git. Artık kaptanınız benim diyeceğim. Ulan ne oldu ya? Abi yok mu burada hiyerarşi falan? Tüm mürettebat aynı anda nişan aldı ve ateş etti. Cesedin karaya atıldı. Öldün mü? Cesedin diyor ama iki canım var.
Bir saat sonra gemi ufukta kayboluyor. Korsanlar kaptanın bahsettiği kuzey sahiline bakmadılar bile. Tekrar özgür ve yalnızsın. Eğer orada gerçekten bir tekne varsa belki de bakmaya değer. Yine tek başımıza kaldık. Ve bence iyi oldu. Yani kaptan olmayı da istemedim değil açıkçası ama yapacak bir şey yok. Kuzey plajına gideceğiz artık. 2 gün sonra kuzey sahiline ulaşıyorsun ama sandal görünürde yok. Eğer buradaysa çok iyi saklanmış. Çalılıkların arasındadır bence, bir arayalım. Sivrisinekler, nem ve seni izleyen vahşi hayvan gözleri. Yeni bir şey değil, bu senin hayatın. Olsun be, alışırız. Yolu geniş ve sağlam gövdeli devrilmiş bir ağaç kapatıyor. Bundan kendime bir kano yapar mıyım? Gerekli aletlerim var çünkü, aynen öyle. Bu ağaç güzel ama büyük. 8 kano ve bir sallanan sandalye yapacak kadar uzun. O zaman kütüklere ayıralım. Boyut ve şekle karar verdik. Diğer adımımız ne olacak? Gereksizleri keselim. En önemli şey ortayı oymaktır. Tahtanın en uygun genişliği... Abi bilmiyorum ki. Çok kalın da olmamalı herhalde, bunu söyleyeyim. Ortaya son derece çirkin bir ahşap tuğla çıkıyor. Hayatta kalmak önemli ama tarzı unutmamak gerek. Lakonik ve sert, şık ve zarif. Şık ve zarif olsun o zaman. 4 saat geçti. Hayır, 4 gün. 4 gün boyunca zorlu ve alışılmadık bir çalışma. Kano hazır. Helal lan, kendime yaptım ha sonunda bir tane. Pek iyi görünmüyor ama kullanmayı öğrenirsen açık denizde yüzebiliriz bununla. Nihayet bu lanetli adadan kaçma şansımız var. Eşyalarımı toplayayım. Neyse ki biraz yiyecek ve tatlı suyunuz vardı. Her şeyi dikkatlice teknenin altına yerleştirdiniz. Niye eşya kaybettim? Yarım gün sonra nihayet açık denize ulaştınız. Ada yavaş yavaş geride kaldı ve önünüzde yalnızca ufuk var. Ama bu da ne? Başka bir ada mı? Abi yok, ben ada görmek istemiyorum. Açık denize ilerleyeceğim. 24 saattir denizdesiniz. Deniz sakin. Susuzluk ve açlık düşüncelerini o kadar kolay kovamazsınız. Yanımda yok mu yemek? İyi bir yemek yediniz ha. Rüzgar yükseliyor. Ufukta küçük bir gri bulut belirdi. Geri dönemem, devam. Göz açıp kapayıncaya kadar gökyüzü tamamen bulutlarla kaplandı ve yağmur çiselemeye başladı. Birkaç saat sonra su üstünde kalmak için elementlerle savaşıyorsunuz ve rüzgar gittikçe güçleniyor. Kıyıya mı sürelim yine? Bir deneyeyim şansımı ya. Küreğinizle rüzgarı kontrol edemezsiniz ancak rüzgar yön değiştirdi ve tekneniz adaya geri döndü. Yapma. Su altındaki kayalar geminizi kurtaramadı ama cesediniz sığ sulara vurdu. Ceset demeyelim buna ya. Ölmedik çünkü, bedeniniz diyelim. Kaderin bir cilvesiyle kendinizi tekrar adada buldunuz. Dejavu hissi sizi terk etmiyor. Hayatta kalan her şeyi toplamaya başlıyorsunuz. Yani avlanıyor muyuz? O kadar çok çalışıyorsunuz ki yerlilerin kayıklarını anca son anda fark ediyorsunuz. Abim yapma ya.
Saklanalım. Hızlı tepki verdin. Teknedeki insanlar seni fark etmedi. Yerliler karaya çıkıyor. En az 20 kişi. Çoğunluğu savaşçı ama aralarında gençler, kadınlar ve garip maskeli yaşlı bir adam da var. Bu maske bizde de var biliyorsunuz. Hemen maskeyi takacağım. İçlerindeki yaşlı adam da aynı maskeyi takıyor ve belki bu sana yardımcı olur. Şimdi maskeyle dışarı çıkıyorum. Dışarı çıkar çıkmaz herkes silahlarına sarılıyor ama hemen indiriyorlar. Tüm kabile gürültüyle maskenizi işaret ediyor. İçlerindeki yaşlı konuşuyor. Soluk yüzlü ateş kafa barış maskesini mi aldı? Nasıl? Ne istiyorsun soluk adam? Konuşmak mı diyebiliriz? Bana tapın, ben sizin... Aynen. Adayı terk etmek istiyorum. Abi konuşmak istiyorum ya, ben adada mutluyum. Yaşlı adam hafifçe gülümsüyor ve bir şey söylemek istiyor ama sonra yaralar ve yanıklar kaplı dev bir savaşçı öne çıkıyor. Başkasının kutsal emaneti arkasına saklanma yabancı. Barış maskesini nereden almak? Yaşlıyı mı öldürmek? Cesedinden mi almak? Onu bir mağarada bulmak. Bana başka bir şef vermek diyelim. Yalan söylüyorsun, koklamak. Eğer bize vermek istemezsen o maskeyi, vermek bana yoksa dövüşmek benle. Ben istemek dövüşmek. Yerliler fısıldaşmaya başladı. Seçiminiz onları nedenini bilmedikleri şekilde şaşırttı. Savaşçı gülümsedi ve bir adım öne çıktı. Pekala o zaman silahını çek kafir, bana saldır. Rakibin saldırısını bekliyorum o zaman önce. Savaşçı silahını çekti ama kaldırmadı. Sadece her hareketimi izleyerek benim saldırmamı bekliyor. Bir daha bekleyeceğim. Evet, sonunda dayanamayıp sopasını kaldırdı. Huzur, maske takmak kesmemektir ama maske takıp bir başkasını kesmek kanun değildir. Ateş kafa maske takar, kimseyi kesmez. Sen kesmezsin ateş kafa. Hiçbir şey anlamadım yaşlı adam. Ateş kafa düşünmez, yasa yapar, iyi, inanır ama düşün. Ne oluyor? Ateş kafa iyi, gece kal, yarın büyük kara yelken açmak. Ateş kafaya yardım etmek kardeşler. Teşekkür etmek yaşlı adam maske. Şef tereddüt ediyor. Bu gelenek ona tanıdık ama yabancı. Sonunda el sıkıştık ve aynı anda uzaktan bir top atışı duyuldu. Her şey belli olmuş gibiydi ama sonra ufuktan güzel bir karavela belirdi. Vahşi adanın yeni fatihleri sahile yaklaştı. Hayda, ne oldu? Başkaları geldi galiba. Sömürgecilerin gelişi. Aynen öyle.